Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir örnek paylaşacağım. Özellikle böyle sonbahar, kış aylarında yelek, hırkalarda rahatlıkla kullanabileceğimiz bu örneğin yapımı hem çok kolay hem de oldukça farklı da bir görüntüye sahip. Başlangıçta karmaşık gibi görünse de yapılışını görünce anlayacağız ki oldukça keyifli ve kolay ilerleyen bir örnek. Dilerseniz bebek battaniyesi gibi ürünlerde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bu örnek için temelde bir ana renge ihtiyacımız var. Ondan sonrasında dilediğiniz gibi renklendirmek sizin elinizde. Ben iki rengi çevirdim ama her sırada renk değiştirilebilir ya da sadece iki renkle devam edilebilir. Yani zemin rengi ve normal renk olmak üzere, hatta zemin rengi sabit tutularak bu kısımda ebruli iplik bile kullanabilirsiniz. İplik olarak ben koton iplik kullanıyorum. Motiflerimde hep kullandığım ipliği ve 2,5 milimlik tığla öreceğim. Sizler bunu bebe yünleriyle ya da herhangi farklı iple ördüğünüzde muhakkak etiketinizin üzerindeki tığ numarasını kontrol edin. Çünkü her ipliğe göre tığ numarası da değişecektir. Şimdi daha küçük bir parçada göstereceğim. Çünkü önemli olan mantığın anlaşılması. Bunu dilediğimiz kadar büyütüp küçültmek elimizde. Şimdi püf noktalarını paylaşarak ilerleyelim. Öncelikli olarak zincir yaparak başlayacağız. Şimdi zincir sayısı soran hanımlar oluyor. Zincir sayısını veremem çünkü o ördüğümüz ürüne göre değişir. İpliğimizin kalınlığına, elimizin sıkılığına göre değişecektir. Dolayısıyla yapmak istediğiniz ürünün genişliği neyse o genişlikten birazcık fazla bile çekebilirsiniz zincirinizi. Çünkü uçta kalan zincir parçasını sökmek oldukça kolaydır. Size tavsiyem zincirle başlanan bu tip ürünlerde sayı değil ölçü daha kritik olacaktır. Şimdi bu kadarlık yaklaşık bir zincir çektikten sonra şu alt arka kısımdan daha net görülüyor aslında. Zemin rengimizle iki sıra boyunca bir alan oluşturacağız. Sonra renkliyle bu efekti vereceğiz. Şimdi yaptığımız zincirin 1, 2, 3, dördüncüsünün içinden itibaren ikili trabzan yapacağız. Başlangıçta ve sonda olmak üzere bu zincirimizi bir sayıyoruz. 1, 2, bakın yan yana 3, 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu sadece başta ve sonda 4 adet yapacağız. Aralarda şimdi de göreceğiz 3'er tane yapacağız. Bir zincir, bir boşluk bırakarak ikincisinin içinden itibaren yan yana 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. Bir zincir, bir boşluk bırakıp devam ediyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyeceğiz. İlk püfümüz başlangıçta 4 ile başlamıştık. Bitirirken de 4 trabzanla bitireceğiz. Çünkü o başlangıç ve bitişteki fazladan bir trabzan benim örneğimin kurulumunda bağlama noktalarım olacak. Bir boşluk bırakmayı unutmuyoruz. 2 ve 3. Dediğim gibi küçük bir parçada göstereceğim. Bir atladım. Şimdi son kısma doğru geliyorum. Bakın ben de buradaki zinciri hiç saymadım. Yani örneği kurarken işte kaç zincir üzerine kuracağız gibi bir şeyimiz yok. Son olarak diyelim ki artık sıramızın sonuna geliyoruz. Bir zincir. Yine bir boşluk bırakarak yan yana 4 tane ikili trabzan. 3 ve 4. Bu kadar zincirim kaldı. Onları sökmek kolay. Şimdi ilk sıramızda başlangıçta 4, aralarda 3 olmak üzere ve bitişte 4 yine olacak şekilde alt zeminimizi kurduk. Şimdi bu zemin rengimizde bir sıra daha devam edeceğiz. Ve ipliğimizi, zemin ipliğimizi koparmıyoruz. Diğerlerini kopararak ilerleyeceğiz. İkinci sıramıza başlarken 3 zincir yapıp dönüyorum. Bu yine benim birinci trabzanım. Burası sıfır noktamız. Dolayısıyla ikinci trabzanın üzerinden başlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir. Bu aradaki boşluğu koruyarak artık aralarda üçer tane trabzan yapmaya devam ediyoruz.
Bir zincir, yani trabzan ve zincir yapmayı bilen herkesin, yani temel tığ tekniklerinden olan bu iki tekniği bilen herkesin rahatlıkla örebileceği güzel, farklı bir örnek. Ki bu örneği yazın kağıt iplerle çantalara bile uyarlayabiliriz. Şöyle sıramızın sonuna kadar gelelim. İkinci püf noktamızsa renk değişimini nasıl yapıyoruz ve ipliklerimizi nasıl saklıyoruz? Dediğim gibi zemin olarak seçtiğimiz rengi tabii ki de yine ip değiştirebilirsiniz. Yani burada farklı, burada farklı ama o zaman örnek kendini çok göstermez. O yüzden sabit bir zemin rengi belirlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bitirirken bir taraftan da yeni rengimi de şöyle yanımda hazır ediyorum. Bir zincir, 4 tane trabzanımın üzerine yine 4 tane trabzan yaparak bitireceğim. Ama bitirme aşamasında yeni rengimize de başlayacağız. Şimdi 4. trabzanıma geldim. Kasmaması için de kenarın sadece bu noktada bitirirken 1, 2, diğerlerinde ikili trabzanda, burada çakma üçlü trabzan. Yoksa diğer ipliğe geçtiğimde biraz gerildi. O yüzden böyle tercih ettim. Kalan son 2 ilmekte yeni ipliğimi alıyorum. Sanki bununla devam ediyormuş gibi ucundan birazcık pay bırakarak şöyle kapatıyorum. Ve de bu ikisini beraber kitleyerek dönüyoruz. Şimdi şöyle bunu alalım ve döndük. Bir zincir yapıp dönmüşüz gibi düşünelim. Döndük ve ilk trabzanımın üzerine bir sık iğne yaparak kitleme işlemimizi yaptık. Bu ipimizi kesmiyoruz. Bu bekliyor. Bu ucunda üzerinden örerek ipliğimizi gizleyeceğiz. Hem de örneğimizi oluşturmaya artık başlıyoruz. 4 tane trabzan yapmamızın sebebi demiştim. Başlangıçta ve sonda bağlama noktasına ihtiyacımız var. İşte bu yaptığımız sık iğne bizim bağlama noktamız olacak. Şimdi 1, 2, 3 kez doladık. Uzun bir trabzana ihtiyacımız var şunları oluşturmak için.
3 kez doladıktan sonra arada oluşturduğumuz minik boşluklar vardı. Bir alt sıradaki bir zincirle geçtiğim yeri, şurayı bakın yakalıyorum ve bu noktada 1, 2, 3, dörtlü trabzan yapıyoruz ama yatay duruyor. Yani böyle çapraz duruyor daha doğrusu. Sonrasında bu benim aslında ilerleme noktasında ikinci adımımdı. O yüzden buradan bir boşluk bırakıyorum bunun hakkı için ve kalan son iki trabzanın üzerinden sık iğne yapmaya devam edeceğim. Şuradan ipliğimin üzerinden örerek o kitleme işlerini de bu arada yapıyoruz. Bakın 1, 2. Ara boşluğa geldiğimizde bu noktaya da bir sık iğne. Şimdi 3 trabzanımız yine burada bekliyor. 1, 2, 3 kez doladım. Bir alt sıradaki boşluk noktasından yakaladım ve 1, 2, 3, 4 aşamada çıktık. Şimdi burada 3 tane trabzanım var. Şu ipliğimi keseyim, sizin de kafanız karışmasın. Normalde biraz daha üzerinden örebilirsiniz. Sonra da ucunun fazlalığını keseriz. Şimdi 3 tane trabzanım var. Bu yaptığım birinci trabzanın hakkı olduğu için burayı geçiyorum. İkincisinden itibaren sık iğne yapıp boşluğun içine de bir sık iğne. Yani bu aşamada 3 tane sık iğne yaptık ve örneğimizi bakın kurduk. 3 kez doluyorum. Eliniz çok sıkı ise burası gerilmeyecek şekilde 4 kez de dolayabilirsiniz. Çok gevşek ise de 2 kez de dolayıp kasılmasını engelleyecek şekilde uzun trabzan yapabiliriz. Yine bu noktaya geldim. Dörtlü trabzanımızı yaptık. Bunu öne doğru alıyoruz. Bunu geçtik. Sonrasında 1, 2 ve 3. Yine gördüğünüz üzere aslında örnek önden biraz karmaşık gibi görünse de bitmiş hali bu şekilde kurulumda oldukça kolay olduğunu görebiliriz. Sadece birinci trabzanımızı, yani bu üste gelecek trabzanımızı çapraz şekilde yapıyoruz. Burayı geçtik. 2, üçüncüsü boşluğun içine. 1, 2, 3. Şöyle.
Burayı geçtik. 1, 2, boşluğun içi 3. Evet, sona doğru gelirken burayı geçtik. Şimdi bu son nokta da önemli. 2, 3. Artık gidecek bir yerim yok ama 4 tane trabzan yapmamın sebebi de zaten burada kullanmaktı. Yine 3 kez doluyorum. Bu sefer zaten 3 tane burada var. Ben şöyle düşünün, bak burada da görülüyor aslında. Bir önceki sıranın son trabzanında çalışıyorum. Çünkü ara boşluğum yok. 3 kez doladıktan sonra bir önceki sıranın 4. trabzanı şu yandan burayı yakalayarak yine dörtlü trabzan yapıyorum ve son olarak burada bir boşluk 1. Sayıların kaymaması için buralar önemli. 2 ve 3 tane sık iğne yaparak 3. sıramı tamamladım. Şimdi geri dönüp bu iple buluşmam lazım. Bunun için de bir zincir yapıp döndüm. Buradan, yani ilk sık iğnenin üzerinden itibaren birer birer sık iğne yaparak ipliğimin, zemin rengi ipliğimin olduğu noktaya geri dönüyorum. Yani arka tarafı oluyor örneğimizin. Sayıların doğru olduğuna emin olun. Her seferinde saymıyorum. Ben sadece hizalıyorum aslında. Bir sonraki sırada aslında zeminde yaptığımız işlemi zemin rengiyle yine aynısını yaptığımızda kayma olmamasına dikkat ediyorum. Şimdi gelelim başlangıç kısmına kadar. Hem iplik değiştirmeyi bir kez daha görelim. Şu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Evet, sıramızın sonuna kadar geldik. Son aşamada zaten zemin rengimiz bizi burada bekliyordu. Kapatmadan önce bu ipliği bırakıyorum. Zemin rengimizi alarak sanki zaten bununla örüyormuş gibi kapatma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi ön tarafta da bu şekilde görülmekte. Bu ipliğimizde eğer iki renk devam edeceksek taşıyabiliriz ama renk değiştireceğimiz için bu noktada ipliğimizi kesiyoruz. Birazcık mesafe bırakarak ve de şöyle alayım. Arada kilitliyorum, bakın şurada 1, 2, 3 zincir yapıp dönüyoruz.
Artık ilk iki sırada yaptığımız işlemi tekrarlayacağız. Yani bu örneği yapabilmem için bir zemin hazırlayacağız. 3 zincirimizi yapıp döndük. Sonrasında kenarda neydi? 4 trabzanla başlıyorduk. Bu birinci trabzanım. İplik saklarken de bunların üzerinde örerek gizliyorum. 1, 2, 3 ve 4. Biraz önce bahsettiğim hizalamaktan kastım üst üstüne gelmeliler. Ne yapıyorduk? Bir zincir, bir boşluk bırakarak ikincisi üzerinden devam edeceğiz. Bu üçer trabzan hep üst üstüne gelmeli. Burada ben ipliğimin üzerinden örmeye devam edeceğim. Bir boşluk bırakıyorum. İkincisinden itibaren aralarda üçer adet trabzanımız vardı. Bu ucundaki fazlalığı da kesiyorum sonrasında. Bir zincir, bir boşluk bırakıyoruz. Bakın bir tane geçiyoruz. İkincisinin üzerinden itibaren yan yana 3 tane ikili trabzan. Bir boşluk geçiyoruz. Hepsi aynı hizaya geliyor. Şimdi yine sıranın sonuna kadar örüyoruz. Bitirirken yine muhakkak 4 tane trabzanla bitireceğiz. Evet, sıramızın sonunda bir atladık. 4 tane ikili trabzanla bitiriyoruz demiştim. Zaten sık iğnelerimizin sayısında bir hata yapmadıysak tam olarak oturacaktır burası. Bakın 4 tane ile bitti. 1, 2, 3 zincir yapıp dönüyorum. Aynı işlemi bir kez daha tekrarlıyorum. Bu birinci trabzanım. 2, 3 ve 4. Bu arada bu döngü hep devam etmekte. Aradaki rengi değiştire değiştire önce zeminle bu şekilde 2 sıra örüyoruz. Sonra da arada bir zincir yaptım bu arada. Buradaki işlerin aynısı. Sonra da renkliyle 2 sıra yaparak dilediğimiz ölçülerde örgümüzü tamamlayabiliriz. Çok düzgün çıkıyor. Eğer eliniz çok sıkıysa, dediğim gibi gerilirse bu örgü yamulur. O yüzden yaptığınız uzun trabzanların gergin olmadığına emin olun lütfen. Elinizde tartın onu. Çünkü hepimizin elinin gevşekliği farklı. Ben burada dörtlü trabzan dedim ama çok sıkıysa beşli trabzan bile yapabilirsiniz. Şimdi iplik değiştirmeyi, renk değiştirmeyi bir kez daha göstereceğim. Örneğimizi bir kez daha göreceğiz ve videomuzun da sonuna geleceğiz. Çünkü sanıyorum mantık anlaşıldı.
Bu şekilde arka, bu şu anda örgümüzün arka kısmındayız örneğimizin. Bitirirken yine 4 tane ikili trabzanla bitiriyorum. Sadece iplik değiştirme aşamasında 4. trabzanımı yaparken kasma yapmasın diye 1, 2 yalancı üçlü trabzan yapacağız. 3. adımda bekliyoruz. Yeni rengimizi aldık. Bunu zaten koparmıyoruz. Bu bizi bekliyor olacak. Şu şekilde yeni ipliğimizi taktık ve bunu araya bakın şöyle sıkıştırdım ve döndüm. Ve hemen birinci trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım. Şu şekilde de sıkıştırdık. Neydi kuralımız? 1, 2, 3 tane sararak bunun değil bir alt sıradaki bir zincirle geçtiğimiz boşluğun içinden yakalayıp dörtlü trabzan yapıyoruz. Sonrasında burada 3 tane trabzan vardı. Bunun hakkı olarak bir taneyi geçerek yan yana sık iğne yapacağız. Tabii burada ipliğimizi saklarken de üzerinden örüyorduk önce başlangıçta. Sonra böylece ayıklama derdi olmuyor, onları temizleme derdimiz olmuyor. Üçüncü sık iğnemiz boşluğun içineydi. Bir kez daha görelim. 1, 2, 3. Şuradan yakaladım. 4 adımda çıktık. Buradan birinci trabzanın tepesini boş bırakarak yan yana 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyoruz. Bakın arkası da gayet temiz olarak ilerlemekte. Bu şekilde örgümüzü, yönlü bir örgü, yani ön yüzü ve arka yüzü mevcut. O yüzden ön yüzünde bunları yapmaya dikkat edeceğiz. Bir tane geçtim. İnanın çok hızlı ilerliyor ve keyifli de örülüyor. Ebruli ile yapmak aslında iyi bir fikir olabilir. Biraz daha kalın bir iple kışlık bir berede denemek niyetindeyim. Eğer başarılı olursam, güzel olursa muhakkak sizinle yine kanalda yapımını paylaşıyor olurum.
Bu arada Instagram'da da yine atölye hobiyim. Orada daha çok resim paylaşıyorum. Ben örmeye de devam ediyorum bu arada. Daha çok resim paylaşıyorum. Oradan da yine beni takip edebilir. Resim göndererek soru sormak isterseniz de oradan yine bana ulaşabilirsiniz. Bir tane geçtim. Çünkü YouTube'da resim gönderme gibi bir durum olmuyor. Soruları oluyor bazen sizlerin. Ve göstermek istiyorsunuz örgüleriniz üzerinde. Şöyle bakın, devam ediyoruz. Son kısmı bir kez daha göstermek istiyorum, o bağlama noktasını. Şöyle bir tane geçtik. 1, 2, 3. Şimdi bunun değil, bir alt sıranın dördüncü trabzanını yakalıyorum. Ve de kenardaki kısmı da yapmış oldum. Buradan bir tane boşluk bırakarak 1, 2, 3 tane sık iğne ile muhakkak bitiriyorum. Bir zincir yapıp döndüm ve en baştan, yani ilk sık iğneden başlayarak birer birer sık iğne yaparak dönüyorum ki zemin rengimizin olduğu noktaya gelebileyim. Ben bitirirken bir sıra zemin rengiyle yaparak bitirdim ama sizler iki sırada yapabilirsiniz. İki sıra yaptığımda burası boşluk gibi kalıyor ama bir sıra yaptığımda daha uygun oldu. Çünkü alt kısımda da bir sıra boşta duruyor. Ama tabii siz onu kendi zevkinize göre tabii ki ayarlayabilirsiniz. Şöyle hızlıca bir öreyim. Zemin rengimizi koparmıyoruz ama aradaki renkleri kopararak ilerledik. Ama iki renkle çalışacaksınız. İkisini de koparmadan rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen örüp geliyorum. Evet, sıramızın sonuna geldik. Sonuncu sık iğnemizi yaparken bu noktada bekliyoruz. Zemin rengimizi aldık. Bununla kilitliyoruz. Şöyle de kilitleyeyim. 1, 2, 3 zincir. Bunu kopardık ve döndük. Şimdi yine 4 tane trabzanla başlayacağız. Bu birincisi, 2, 3 ve 4. Bir zincir, bir boşluk bırakıyorum. İkincisi üst üste hizalandığına lütfen dikkat edin. İpliği koparıp eklediğimiz için yanlış olursa ipleriniz ziyan olur.
Evet, bu şekilde devam ediyor olacağız. Şu ipler burada evet kalıyor ama diğer taraf bakın arka kısımda tertemiz çıktı örneğimizde. Bitirirken de ben bir sıra zemin rengiyle ördükten sonra örneğimi tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Arka kısımda da böyle olan bu örneği birçok yerde, ister küçük çocuklar için ördüğünüz yeleklerde, hırkalarda, ister büyüklerde angora iple ya da böyle koton ipliklerle, daha kışlık kalın yünlü iplerde dahil her türlü iple rahatlıkla örebilirsiniz. Bu örneğinizin eğer ipiniz çok ince ise daha kısa aralıklarla olur, daha çıtır çıtır olur. Daha büyük yaptığınızda kışlık böyle bere gibi, hatta atkı bile örebilirsiniz bununla. Örgülerinize de bence keyifli olacaktır. Boyunluk, atkı gibi örgüleriniz için bile bence iyi bir seçenek. Özellikle karışık örnek istemiyorsanız, örgüye yeni başladıysanız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kışlık projeler hazırlamaktayım sizlere. Cumartesi günleri de motif günüm. Elimden geldiğince sizler için kolay ve farklı örnekler hazırlamaya devam ediyor olacağım. Dediğim gibi yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Desteğiniz çok kıymetli. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.